Herkese merhabalar sayın seyirciler. Kadıköy'de skor 1-1. 9 kişilik eksik Kayserispor Kadıköy'de 1-0 öne geçti ve Talisca ile Fenerbahçe gole cevap verdi ve ilk yarı 1-1 sona erdi arkadaşlar. İlk yarının analizini Bışar'la The Futbol'da yapacağız. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken herkesten ricam yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Bışar, ilk yarıyı nasıl değerlendiriyorsun? Hiç beklediğimiz gibi bir ilk yarı geçmedi. Kayserispor ilk yarının ilk 10 dakikasında şahane bir futbol ve neticesinde gelen de bir gol vardı. Fenerbahçe o golü çıkarabilmek için 35 dakika zorladı zorladı rakibini. En son kalecinin hatasında Talisca topu tamamladı ve maçın ilk yarısı 1-1 bitti.
Şimdi sevgili Samet, maça başlarken şunu söyleyelim. Bir defa Kayserispor maça başlarken ip gibi diziliyor.
Evet.
Arka taraf beşli, öndeki dörtlü, en öndeki Nazo muydu forvetin adı?
Nazon.
Nazo. İnanılmaz bir şekilde bir de önde karşılıyorlar. Aynı şekilde ip gibi yavaş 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 geriye doğru gidiyorlar. Ama ilk karşılamaları biraz ikinci bölgedeyken son karşılamaları neredeyse savunmanın, ya birinci bölgelerin, kendi bölgelerinin ceza sahasının üstü. Bence burada Kayserispor takımı bir hata yapıyor. Ben olsam biraz daha önde karşılarım ama enteresandır. Fenerbahçe'yi 45 dakika boyunca bu kadar ilk savunmasını önde kuran bir takıma karşı sadece bir kez, altını çiziyorum, sadece ama sadece bir defa savunma arkasına top attırdı. O da klasik Fred'e gelen pası Fred'in doğrudan, yani şuralardan penaltına, şuralardan Fred'in attığı, şuralardan attığı. En-Nesyri de o kadar ağır koşu yapamadı ki zaten epey de sırıttı. Bilal çıktı aldı. Dakika 7'de Ramazan'ın attığı golde ise gol aslında ilk 7 dakika içerisinde bazı tercih hataları vardı. Öyle bir pozisyon vardı ki Nazo sağına vereceğine solu tercih etti.
Nazon. Nazon. Sonunda Niğde'nin N'si var.
Nazol. Sağ tarafta Ramazan bomboştu, onu tercih etmedi. Solundaki arkadaşını tercih edince, Mane'yi tercih edince topu kaptı, götürdü Fenerbahçeli futbolcular. Golde ise Ramazan uyanık tabii. Geldi, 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 geldi. Nazol pası beklerken bıraktı. Topu ağlarla buluşturdu ve sevinmedi.
Çok da iyi bir bitiricilik. Livakovic'in altından.
Böyle dedi. Ben dedi eski Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin ekmeğini yedim. Dolayısıyla bana kimse burada aşırı bir sevinç yaptıramaz. Ardından 7 dakikadan sonraki bir 10-15 dakikaya Fenerbahçe çok dağınıktı, heba etti. Ve hani sen de hatta bir yerde dedin ki Bışar, acaba panik mi yapmaya başladı Fenerbahçe? Pas hataları başlamaya başlamıştı.
Tabii çok basit hatalar gelmişti.
Fakat Fenerbahçe'nin öyle veya böyle bir şekilde ayakta kaldığı tek bölge alan Sen Maximin'di. Orada Maximin'in o tahmin edilemezliği, bir sola çeviriyor, bir sağa çeviriyor. İki kişi karşılamak istiyorlar ama iki kişi karşılamadığında hemen birebir karşılandığında Maximin muhakkak çekiyor ve temiz bir ortasını yapıyor. Nitekim tertemiz bir orta yaptı. Arka tarafta En-Nesyri çok iyi kafa vurdu ama top direğe çarptı. Ardından bir orta daha En-Nesyri %100'lük pozisyon yukarıya doğru vurdu. Tadic sıfıra indirdi. Soldan yine %100'lük pozisyon En-Nesyri dışarıya attı.
Yine out.
Bir pozisyon Maximin açtı. Talisca %100'lük pozisyon Bilal'in kucağına attı. Ama maç böyle mi gidiyor? Yoksa Fenerbahçe ilk yarıyı mağlup mu bitirecek dediğimiz anda önce Alan Saint-Maximin, önce Mert, sonra Alan Saint-Maximin içeriye ortası, En-Nesyri vuramıyorken Bilal'in topu kontrolü, daha doğrusu kontrol edemeyişi ve hep söylüyoruz 10 numaralı oyuncu, bakın hep söyleyelim, ve 10 numara dediğin oyuncu arkadan gelir kafa atar. Seneçi seçersen Samet. <coughs> Ama sadece tek görevi tabii ki kafa atmak değil. Burada 3 kişinin 4 kişinin arasına geldi. Ve çok iyi bir şut attı Anderson Talisca. Bu sezon ligde, daha doğrusu Türkiye'de 7.
6. golünü attı.
golünü attı.
Oo.
Türkiye'de lig tarihinde de ilk kez 4 maç üst üste gol atmış oldu Anderson Talisca. Gerçekten klası ortada, hareketleri tavrı ortada. Birkaç pozisyon var değinmek isterim. Skriniar maçın başı ayağı basma pozisyonu sarı kartla cezalandırılması gerekirdi. Atlandı. Fenerbahçe'nin penaltı beklediği iki pozisyon var. Atlamağın eline mi çarptı diye. Hayır, adam arkasını şey yapmış, bağlamış elini. Dolayısıyla penaltı değil.
Bir de Skriniar'ın pozisyonu var.
Bir pozisyonda yine Skriniar'ın yere ittirildiği iddia edilen bir pozisyon. Arkadaşlar lütfen böyle penaltı falan beklemeyin. Fenerbahçe'nin büyüklüğüne dahi hakarettir. Kabul edilebilir değil. Doğru bulmuyorum.
Arkadaşlar anlık olarak 9000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza like atalım ve kanalımıza abone olalım. Fenerbahçe Kayserispor maçının ilk yarısını konuşuyoruz ve istatistiklerimiz de ekranda Bışar. Fenerbahçe %73 top oynama, 10 şut, 2 isabetli şutu var. Gol beklentisi 0.86, rakip ceza sahasında top buluşması da 22. Beklenen bir şeydi bu istatistik oranları ama ancak yukarıdaki skor beklenmeyen bir skordu ilk yarı için.
Evet, tabii.
Sence Mourinho ikinci yarıda neleri değiştirmeli ya da herhangi bir oyuncu değişikliği gerekiyor mu şu anda Fenerbahçe?
Şimdi sevgili Samet, Mourinho neleri değiştirmeli? Bir defa bak, 10 tane şut atmış diyorsun. İlk yarı bitiyor. Fenerbahçe'nin kalesinde Fenerbahçe'nin atabildiği isabetli şut sayısı. Hemen oku bana. Şu anda Türkiye'nin en çok izlenen herkese iki kat fark atmış yayındasın.
2. 2.
Hemen oku bana.
Maşallah. 2.
2.
İsabet düştü 2 abi.
Olmaz. Olmaz Samet.
Birisi gol oldu zaten. Birisi de Talisca'nın, diğeri de Talisca'nın.
Peki bravo. Peki dün Galatasaray'ın hatırlıyor musun Bodrum'a neler yaptığını?
35 şut. Yok 24 şut.
10-12 tane isabetli.
Tabii 10-12 tane de isabetlisiydi.
Şimdi Fenerbahçe yenik duruma düştüğü bir maçta bu kadar fazla şut atıp bu kadar verimsiz şut atıyorsa burada bir problem var. Öyle veya böyle. Şu bir avantaj mıdır? Evet. Fenerbahçe takımı rakip ceza sahasına topu yıkmış durumda. Ama arkada da Fenerbahçe takımının ciddi pozisyonlar verdiğini unutmayalım. Ciddi pozisyonlar verdiğini atlamayalım. Dolayısıyla mesela normal 11'e 11 hani normal 11 ile oynasa Kayserispor ben ne olurdu çok merak ediyorum. İkinci yarı pek tabii ki Fenerbahçe'de gol bulma olasılığı çok yüksek. Bazı hamleler yapacaktır. Özellikle mesela Edin Dzeko'nun oyuna girmesi bence şart kere şart. Şart kere şart. Ama baktığın zaman sevgili Samet %73 topla oynama diyorsun ama hep yan pas.
Tabii.
Yan, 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 yan. Yani Fenerbahçe geliyor ama yanına vere vere geliyor. Ya bak etkili olduğu sadece şu pozisyonlar var. İleriye doğru giderken oyunun yönünü yan paslarla çevirdikleri pozisyonlarda Fenerbahçe etkili oluyor. Yani mesela Maximin buraya doğru geliyor ya. Talisca'ya veriyor. Talisca alıyor, veriyor ya. Talisca'ya veriyor. Talisca geliyor yine buraya doğru giderken Tadic'e veriyor. Burada çok hızlı bir şekilde hem top dönüyor ama Kayserispor aynı şekilde dönemiyor.
Yalnız ilk
Osayi'nin bindirmeleri etkili. Tadic'in zaman zaman buraya doğru gittiğini de gördük.
yarının sonlarına doğru ya Gökhan Saz da ilk 35-40 dakika üstünlük kurdu Saint-Maximin'e. Ancak son dakikalara doğru birazcık da oyundan da düştü galiba. Hani bir Mert Müldür onu çalımlayarak geçti. Zaten Osayi de Saint-Maximin de onu çalımlayıp geçtiğinde de zaten artık top ağlarla buluştu o dakikadan sonra.
Evet.
Yani orada Gökhan Sazdağ'da bir sıkıntı. Yani Fenerbahçe Saint-Maximin Gökhan Sazdağ'ını çözmüş oldu ilk 35 dakikaya nazaran. Bir de oyun şeyleri getirelim. Yedek kulübesini getirelim arkadaşlar. Fenerbahçe'nin yedek kulübesini ona göre konuşalım. Hemen süper chatlerimiz varsa da süper chatlerimize bakacağız yayının sonlarına doğru. İrfan Can Eğribayat, Çağlar, Yusuf Levent, İsmail, İrfan Can, Oğuz, Kosic, Dzeko ve Cenk var. Stoper tandeminde bir değişiklik yapar mısın Bışar? Diego Carlos sanki birazcık çırak gibi duruyor.
Bak iki tane şey var Samet. Bir, neydi hocanın adı?
Jakirovic.
Jakirovic. Fener'e çok iyi çalışmış.
Evet.
Oyunu ters ayağında oynayan Skriniar'a kurdurtturmaya çalışıyor. Skriniar ilk golü hatırla. Skriniar'ın pas hatası.
Doğru.
Yani sadece Szymański'nin değil. Szymański'nin de orada ciddi hatası var ama <clears throat> Skriniar'ın da hatası var. Dolayısıyla Şimdi Skriniar üzerinden Fenerbahçe oyun kurmaya çalışırsa daha çok kaybeder. İki, Diego Carlos'un uzun topları. Ya Rabbi, en az 5 tane falan top kaybı var.
Yani
Diego Carlos'u kim böyle uzun at diyor onu bilmiyorum.
çok kötü. Çok kötü abi. Ya 10 milyon euro verdiğim bir stoper oyuncusunun da en azından bir 30 metreye 20 metreye sağlıklı bir pas atmasını beklersin. Maçın başına şöyle bir pozisyon oldu. Sana da söyledim. Diego Carlos burada topu aldı.
Evet.
Mert Müldür'e doğru veriyordu pası. Mert'e verirken top buralarda gitti. Mert topu zar zor aldı.
Aldı.
Sonra önde baskı vardı.
Yanına pas vermekle zorluk yaşıyor.
Livakovic'e geri döndü. Diego Carlos şöyle bir hareket yaptı. Bana değil.
Bana verme, bana verme dedi. Tabii.
Skriniar oyna diye.
Bırak bak. Çok müthiş yakaladın orayı.
Tabii verdi Skriniar da uzundan gitti.
Şimdi onu müthiş yakaladın. Ben işte bu arada hani ikiliyi biz yanlış koyuyoruz. Skriniar sol stoper, Diego Carlos sağ stoper oynuyor. Onu söyleyelim ama sevgili Samet, burada Diego Carlos'un hazır olmadığını görüyoruz. Onu sana söyleyeyim.
Oldu da bu maçı puan kaybetti Fenerbahçe. Maç 1-1 bitti ya da Kayserispor yendi. Hata kimin abi? Diego Carlos oynatan Mourinho'da mı? Diego Carlos'u hata bulamazsın.
Ya
Adam 7 maç sonra 8 maç sonra oynuyor.
şimdi ne olursa olsun bu maçta olur da olası bir puan kaybı şeye yazar. Mourinho'ya yazar ama ben puan kaybı olacağını şöyle düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin bir yedeklerini getirebilir misiniz ekrana? Yani kaleci bu arada kötü değil. Kaleciyi çok sövüyorlar ama kaleci bence ligin orta üstü kalecilerinden bir tanesi. O yüzden bence kaleciye haksızlık yapmayın. Normal bir hata yaptı. Çok ciddi yani mesela hatırlıyorum bir Galatasaray maçı performansından sonra milli takımı falan gitmişti. Yani acayip bir şey var yani kalecilik ancak çok iyi şutlara karşı gelemiyor.
Tabii içerideki bir maçtı.
Yani onu söyleyelim.
Ya Saint-Maximin'in vurmuş olduğu top da açıkçası çok sertti. Hani yerden almak için çok sert açtı.
Onu yerden sert açarlar ya zaten hani rakip oyuncuya çarpsın gol olsun diye.
O da göğsünden çarptı.
Esasen onun mantığı odur. Yerden sert açmanın mantığı odur. Dolayısıyla orada Maxim'in etkili bir orta açtı desek yalan olur ama sonuç olarak sertti.
Ama sertti top ve onun sekmesine sebebiyet verdi. Kabal 07 biraz dikine oynayan bir takım şu Fenerbahçe üçlemişti. Kayseri kötü takım.
Aynı fikirdeyim.
Engin Kayseri saçmalıyor. Yanına bile pas atamıyor. Bu nasıl takım? Son haftaların en iyi takımı. Eğer top yapsalar gol atacaklar ama atmamak için her şeyi yapıyorlar. Mustafa Sezen, Acun Bey penaltı, Joker hakkımı kullanmak istiyorum demiş. King Mike, abi bu kaleci gerçekten kötü mü bana mı öyle geldi demiş King Mike.
Ben dediğim gibi ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Kalecinin iyi olduğunu düşünüyorum.
Ben Kayserispor'da tek aksayan tarafın ilerideki Nazon olduğunu düşünüyorum. Nazon bir el freni gibi şu anda Kayserispor'da.
Yedekleri var mı Kayseri'nin? Kayseri'nin mesela işte öyle bir durumu var ki Kayseri'nin Nazon'un yerine oynatacak oyuncusu yok Kayseri'nin.
Kayseri'de herhalde yedek kulübesinde kimsesi olmayabilir. Yani Nazon ileriye gitmektense ya da topu yanlara açmaktansa daha fazla geriye dönüyor ve yapmış olduğu pas hataları da çok fazla Nazon'un.
Nazon neyleymiş? Neyleymiş sevgili Samet?
Nazon, Niğde'nin N'si sonu da.
Evet.
Hemen bir bakalım Kayserispor'un yedeklerine. Hani Dernek Korkmazcan, Necip Özer, Mehmet Eray Özbek, Kayra Cihan, Burak Efe, Batuhan Özken, <laughs> Alper Talha Sarıaslan. Yani şey yok abi.
Yok abi.
Hani
Bu 11 ile devam edecekler hani.
şu Nazon'un abi bir istatistiklerine bir bakayım ben.
Bu 11 ile devam edecekler.
<clears throat>
Görünen o ve çok şeyler yani.
12 pasta 7 isabet bulmuş. 5 tane de pas hatası yapmış.
İşte abi %50 top kaybı çok ciddi bir top kaybı.
Tabii %50, %58.
Onu söyleyeyim. %58 top kaybı. Yani aldığın her iki toptan birinden fazlasını rakibe hediye ediyorsun demek. İşte Nazon çok verimsiz ve oldukça yetersiz bir performans ortaya koyuyor. Bence çok fazla mesela kalecinin falan üzerine gidiyorlar ama ben onu düşünmüyorum. Kaleci de herhangi bir problem yok. Yani kaleci gayet normal ama ya da Ali Karimi o bir pozisyonda bir hata yaptı. İlk yarı biterken soluna vereceğine ya da şut atabilirdi, yapmadı. Ama orada da Nazon mesela gayet iyi performans sergiledi.
Tabii.
Dolayısıyla ben hani böyle futbolcuların maçı aldı sattı falan imalarını hoşlanmıyorum. Mutlu da olmam. Ama Nazon'un kötü bir performans sergilediğini söylemekten de geri durmam.
Fenerbahçe bu tarz sıkıntılı yaşadığı maçların ikinci yarısına girerken çok coşkulu ve istekli giriyor.
Evet.
Rizespor maçında bunu biliyoruz. Göztepe maçında bunu biliyoruz. Son olarak Trabzonspor maçında bunu biliyoruz. Yani ilk 10 dakikada, 15 dakikada, yani dakika 60'ta scoreboard Fenerbahçe 1-0 geride mi? 60. dakikada 3-1. Fenerbahçe 1-1 mi? 60. dakikada 3-1, yine 4-1. Yani böyle bir şey yaşayabiliriz bu maçta da.
Sevgili Samet, ben sana bir şey söyleyeyim. Hangi maçlar dedin? Bana tekrar söyler misin?
Göztepe,
Fenerbahçe'nin evinde oynadığı.
Rize, Trabzon.
Şimdi ben bakıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Trabzon maçının ilk yarısı. Fenerbahçe 1-0 geri düşüyor.
1-0 geride. 45+7'de gol geldi.
Rize maçında 2-0 geride giriyor.
2-1 geride giriyor. Son dakika penaltı olmuştu ya.
2-1. Göztepe'de de aynı şekilde. Bu 3 maçın da ortak yanı Fenerbahçe'nin kulübeye bir geride girmesi. Yani soyunma odasına geride girmesi.
Ama şu anda berabere.
İlk kez Fenerbahçe berabere girdi. Bak, gerideyken Mourinho devreleri yakıyor.
Evet.
Hayda diye dalıyor. Ama berabereyken dikkat edin falan böyle Galatasaray maçında da son hep yedek defans ağırlıklı oyuncular alıyor. En son Trabzon maçında mı bir maçta yine böyle bir saçma sapan Fener'in gol bulması lazım, gidiyor defans oyuncusu alıyor. Djiku'yu aldı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Şimdi 2-1'lik Galatasaray maçında sanırım. Şimdi hal böyleyken Mourinho'nun bu felsefesi bana diğer maçlara istinaden farklı bir sonuç ortaya çıkarır mı? Hani Fenerbahçe yine yener ama o net coşkulu, coşku dolu oyunu ortaya koyar mı çok emin değilim sevgili Samet. Onu söyleyeyim. Yani senin bahsettiğin o coşkuyu ben göreceğim.
60. dakikaya kadar yani o coşku gelmeyebilir, olmayabilir diyorsun. Mourinho'nun hani geri
Hatta 80'e kadar daha öte bir şey. Bak 80'e kadar gelmeyebilir diyorum.
Peki Kayserispor'dan bir gol beklentin olur mu ikinci yarı için?
Yani ancak ve ancak ancak ve ancak daha temiz, yani dakikalar artarsa Fenerbahçe bastıracak ya ikinci gol için şart. O arada bir gol atarsa atar Fenerbahçe. Onun dışında Kayserispor. Onun dışında atacağını attı zaten. İkinci bir gol beklemiyorum Kayseri'den.
Bakalım süper chatlerimiz var mı? Arkadaşlar anlık olarak 7000 kişiyiz. Yayınımızın artık sonlarına kadar geldik. Süper chatimiz de yok.
Herkesten ben kanalımıza abone olmasını rica edeyim arkadaşlar.
Like sayımızda bir süper chatimiz daha geldi. Engin, iddia ediyorum Fener'in defansı ligin en ağır defanslarından. Eğer iki pas yapsa Kayseri rahat gol atar. Bu Fener yenebilir de ama korkuyorlar. Yani gerçekten hani ilk yarıda izlediğimiz Fener bugün Okan Buruk şu maçı izliyorsa sence ya bir Galatasaray Bodrumspor maçına bakıyorsun. Bir Fenerbahçe Kayserispor maçına bakıyorsun.
Ciddi farklılık var.
Tamam, Galatasaray da ilk yarıyı belki 1-0'lık skorla girdi ama oynanan oyun, coşku, atılan şey bambaşkaydı.
Ciddi farklılık var. Bambaşka.
Yani şimdi Fenerbahçe'de tabii onu göremedi taraftarlar.
Bambaşka tabii. %100 haklısın. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın oynadığı oyun arasında çok ciddi farklılıklar var. Bu konuda senin de hemfikirim sevgili Samet.
Arkadaşlar biz maçın geri kalanını izlemeye gidiyoruz. Maçın sonunda da Ahmet Hocam bizle beraber olacak. Sözde Futbol'da hemen maç biter bitmez BTV ekranlarında sizi bekliyor olacağız. Hoşçakalın.